Yetişmiyor. Evet. Evet. O zaman.
Onun içimdeki vicdanı, yakın içimdeki insanı. Bir canım var o da simsiyah, silahımda yola isyanım. Kendime nefretim hep, sersefilim, virane zindanım. Evimi sen yer, sesini ses, cinayet ihbarı. Sirenler bu cana fol, bu taraf çok. Sıkıntı bol ama sıkıntı yok. Sıkıştır ol, elinde koş. Gecikme polisin belinde kol. Benimle koş, bir kere düşün, empati kur, yerimde ol. Yenilmez olarak doğardık o zaman eninde sonunda seninle enişte sokağım ol. Konayım odalarına koy okşayıp o kalbine. Aşık olurum kafesime kovamı koy. Kafi denetim altında tutulan kafesin içinden kurtulamaz. Maziye tutunmak uçurumda biraz sigara sebebi cariye. Yakarım yerinin dibine bir karış mezarım. Derin ben içinde firarım acilen.